Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Roblox oynuyoruz. Şimdi burada süper kahraman oyunu var. Ben bunlar kötü adamlar ve kahramanları, süper kahramanları size göstereceğim. İlk başta Batman var. Batman'ı göstereyim. Evet, düşerek başladım. Neden? İlk, ilk özel gücü lazer. Lazer silahı durdu. Bir adam üstüne kullanalım. Var, süzülebiliyor böyle. Süzülebiliyor, uçamıyor, süzülüyor. Bakın böyle bayıltıyor işte. Diğeri ise böyle disk böyle atıyorsunuz, adamı çarpıyor, geri geliyor. İşte o adamı da dinliyorum, attım. Çarptı, geri geldi bana. Diğeri ise şu mızrak. Şöyle kaçabiliyorsunuz buna. Diğeri şu hani bomba, ışık bombası, böyle attığınızda adam kör oluyor. Şu an göremiyor adamlar. Ben kendim atınca bir şey olmuyor. Kendim atınca bir şey olmuyor. Spider-Man öldü. Tamam. Diğer karakterimiz ise Siyah Panter. Hem güçlerinden biridir. Atla şuradan. Hem böyle zıplayabiliyor. Bir de böyle pençe atabiliyor. Normal vurunca da pençe atıyor. Bu biraz daha hani dönerek pençe atıyor. Diğer özellikle böyle patlama yağıyor etrafından. Dur biraz daha iyi gösterebilirsem. Mor bir şey, böyle mor bir şey atıyor. Bakın görmüşsünüzdür. Yani bununla adamları şöyle dinleyelim. Bakın dur, işe yaramıyor da. Dur, şu Kaptan Amerika'yı bir doğrayalım. Bakın bayağı canını aldım. Diğer böyle bu normal vurunca da çok bir şey olmuyor. Ya. Patlamayı bir yapalım. Ya patlamada direkt patlıyor adam. Diğerine geçelim. Şimdi diğeri de Kaptan Amerika. Ben gücü şöyle takla atabiliyor. Yok, atamıyormuş bu. Böyle böyle takla atabiliyor. Pardon, böyle atıyordu. Bu da kendini koruyabiliyor. Bu da kalkan atabiliyor. Şimdi bütün güçlerini göstereceğim ben bunun üstünde. Bu değil. Şimdi bana bir ateş etsin bir de. Bir ateş eder misiniz? Bak Deadpool bir ateş etsin.
Bakın bana vuramıyorlar. Şimdi ama bunun kalkanı ise şöyle işe yarıyor. Adamı attığınızda adam hem donuyor, hem donuyor hem de canı gidiyor. Bak Spiderman dondu, Spiderman dondu, öldü Spiderman. Ha bu kadar. E, bu arada Hulk vurdu düştüm. Ana suya düştük. Diğer karakterimiz ise Ölü Havuz, yani Kaptan Deadpool, Kaptan Amerika nereden çıktı? Bunları takla atabiliyor. Ya silahla sıkabiliyor böyle. Ya da kılıç çıkartıp böyle kafasına kafasına vurabiliyor. Ya da canını yenileyebiliyor bakın. Dur bir size göstereyim gözlerinizi. Bak silahla canı gidiyor full. Bir de kılıç alalım elimize. Silah, kılıçla hepsini doğruyorsunuz. Bakın gördüm bir doldurdum. Dur benim can gitmiş ya biraz. Şu üstte bakın. Hemen doldurdum. Üste bakın üstte. Bir siyah panter beni kestiler. Neyse diğer karakterimize geçelim. Diğeri ise Flash. Bakın böyle koşabiliyor. Çok hızlı koşuyor gördüğünüz gibi. Dur. Evet, duman gibi bir şey atıyor. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ve böyle elektrik atıyor. Bir de böyle nokta gibi bir şey atıyor gene. Ay ayırım ben. Canım bayağı gitti. Dur, dur gösteremedim dur. Bir daha göstereyim Flash'ı. Flash. Gösteremedim çünkü. Ha, bu zaten bunu göstermeme gerek. Aynı yerde doğdum. Bana lazer atınca adam canı gidiyor dediğim gibi. Şuradan nokta gibi bir şey atınca da adamın canı gidiyor. Aynı şey işe yarıyor. Tam sonra diğer karaktere geçelim. Karakterimiz yeşil ok. Bunlar özellikle şöyle ok atabiliyor, normal ok. Şöyle patlayan ok mu bu? Evet, patlayan ok. Patlayan ok atıyor bir de. Ha işte Batman'in şey bu şey yerinde. Batman'in özel gücünde gördüğünüz göstermemiştim. Böyle bir de bunun bir de halat atabiliyor böyle. Halat mı diyeyim işte ok at. Böyle işte bir, bunun binaya tırmanabiliyor bununla bakın. Böyle. Neyse diğer karakterimize geçelim. Dur geçmeye. Ay Batman'de gösterdim. Diğeri ise Hulk. Hmm. İlk özel gücü zıplayabiliyor. Çok yükseğe zıplıyor ama. Diğeri ise böyle araba atabiliyor adam kafasına. Diğeri ise çok güçlü bir yumruk. Diğeri ise yere böyle şimdi çok dalgası yolluyor. Dur. Ve dur. Siyah panter üstüne araba atalım.
Bakın canı bayağı gitti. Hatta uçtu. Dur. Yumruğu da göstereyim. Çok güçlü bir yumruk atıyor. Uçuruyor adam, az önce Kaptan Amerika uçurmuştu ya. Bakın böyle. Kaptan Amerika ile beni uçurmuştu ya. Bir de şok dalgasını da göstereceğim. Dur bir son. Şok dalgası da Spider-Man'in üstüne deneyelim. Kaçmadır. Şu Deadpool'da deneyeyim. O uçuyor. Neyse diğerine geçelim. Lan geri bayıldı bu. Uçtu. Diğer karakterimize geçelim. Diğer demir adam, bakın bu uçabiliyor. Uçabiliyor. Galiba. Şöyle işte nokta gibi bir şey atıyor. Bu da şey gibi. Hem flash gibi bir şey atıyor işte. Flash'taki şey atıyor. Bunların üstüne deneyeyim. Diğeri de roket atıyor. Diğeri de lazer. Böyle. Bu uçmanın bir süresi var. Şöyle yeşil goblin dur dur. Bir de Deadpool'da vurdum birkaç tane. Füze atabiliyorsunuz. Bakın. Şöyle. Lazer daha en güzel bence lazer. Diğer karaktere geçelim. İyi karakterimiz gece avcısı. Gece avcısının çok güzel özellikleri var. Diğeri şöyle koşabiliyor. Diğeri şöyle vurabiliyor. Bunu vurma da Hulk gibi çok güzel. Bak diğer özellik çok süper. Işınlanabiliyor. Bakın hop binada. Hop oradayım, hop buradayım. Hop denizdeyim, hop buradayım. Hop binadayım, üstündeyim. Bakın böyle ışınlanabiliyor. Ama ışınlanma bir süresi var. Altta canı var, yani sonsuz ışınlanamıyorsunuz. Bunun bir dolması lazım artı sırada. Şöyle bunun yanına geldim, bak bana vur. Ha, anlayın yani ben o videoyu falan durdurmuyorum. Bakın. Hemen. Size yumruğu da göstereyim ben size. Koşmayın çok bir amacı yok. Bakın canı çok fazla gitti. Diğer karakterimize geçelim. Karakter çoğumuzun sevdiği Spider-Man. Bunun dört tane özelliği var. İki normal ağ atıyordur. Onu no, diğeri böyle garip bir ağ atıyor. Diğeri böyle tırmanmalı bir ağ atıyor. Bakın tırmanabiliyorsunuz bunu.
Yani normal. Diğeri ise en sondaki özellik ise bazı kişilerin yerlerini söylüyor bak. Onu kapatıyorum, yok. Onları kapatıyorum bak. Böyle yerini söylüyor. Şimdi deneyelim üstlerinde. Herhangi bir hızlı koşması falan yok. Biraz yavaş. Ama tırmanarak gidebiliyor, o iyi. Dur. Dur bir şey deneyeceğim. Dur, kaçmaz mısın? Şuradaki bir şeyin üstünde deneyeyim. Öldü lan. Muhammed öldü. Dur, birincisi de denemem lazım acil. Dur ben biri bulup geliyorum. Basit oldu. Nerede? Bak. Normalde atıyorum abi. Üstü biraz oldu ama diğerini attığımda full A oluyor. Bakın full yapışıyor. Diğeri ise biraz yavaşlatmak için. Ben bir vurur musun? Vurmaz mısın? Neyse. İkisini göstermiştim zaten. Bak ilk baştaki normal biraz hani biraz onu yavaşlatıyor. Diğeri full dolduruyor. Diğeri ise Superman. Bunda uçma gücü var. Bunda yumruk Hulk gibi. Dur. Dur, kap, dur Thor'a bir vuralım. Bakın. Thor Allah'ına kavuştu. Diğeri ise böyle üflemek. Donduruyor. Da Flash yerinde durmadığı için. Şu bina uçabiliyorsunuz işte. Superman. Yeni Superman. Evet. Dur, diğer özelliklerini gösteremedim. Dur gö göster. Bir dakika geleyim dur. Şöyle dondurmayı alıyorsunuz. Böyle bu bunu bu zaten bu yapıyor adamı. Lazer özelliği ise biliyorsunuzdur zaten. Böyle böyle adamı yakarken bir de yeri de böyle bir şeycikler yapıyor işte. Dur şöyle. Böyle yakın adamın canı gidiyor işte böyle. Diğer karakterimize geçelim. Thor süper kahramanlar sonra ama kötü adamlar da güzeldir. İlk böyle lazer atıyor. Diğeri ise çekici atıp geri, geri geliyor. Gel. Diğeri yere vuruyor böyledir. Birinde de şu şundan bir neyse Spiderman dedi. Normal vuruş şöyle. Ay, ay, ya dondurma. Şöyle normal lazer attığında böyle canı gidiyor.
Birisi şöyle çekiç atıp geri geliyor ve öldü Spider-Man. Birisi yere vur, şöyle hasar yemiyor şimdilik. Şimdi yiyecek. Yere vurduğunuzda hasar yiyor işte. Ama işte böyle onlar işte vuruyor bayağı. Diğer karakterimize geçelim. Bu arada uçabiliyor bu. Böyle uçabiliyor. Havada da vurabiliyorsunuz bu arada. Bütün karakterlerde. Superman'de ne bileyim başka uçabilen karakterlerde. Diğer karakterimize geçelim. Şimdi diğer karakterimiz kötü karakterlerden Doktor Altopot. Hmm. Bunun çok güzel bir özelliği var. Şöyle tırmanabiliyor. Diğer özelliği ne göstereyim, çok güzel bir özellik diğeri de. Bunun özelliği şu. Ben bu oyunda en sevdiğim karakter bu. Çünkü bak atıp dur dur. Hayır hayır ben yakalayamadım. İşte şurada dövüşüyorlar bayağı. Dur. Dur Thor. Thor gitme. Biraz yavaş ya. Neyse ben onu, ben onun için, onu göstermek için adam buluyorum. Bakın şimdi Superman'e dur. Superman bir dururlar seyrinde. Superman, ben Superman'i böyle tutup aldım. Bakın sürükleyebiliyorum. Diğer özelliğini tam olarak ben de bilmiyorum. Dur ben bir canımı doldur, canımı doldurup doldurdum. Diğer özelliği ben de tam bilmiyorum. Onu normal vuruyor. Canı gidiyor. Diğer diyor, şu üstteki özellik ne diyeceksiniz? Bu normal elleriyle vuruyor bakın. Şöyle. Tamam. Bu en sevdiğim karakter bu arada. Bakın tırmanabiliyorsunuz. En sevdiğim özelliği çünkü şu. Diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz Yeşil Goblin. Bakın böyle. Uçabiliyor böyle. Balkabağı atabiliyor. E, bunun bir özelliği var. İki özelliği var ya da. İşte böyle uçabiliyor. Ve balkabağı fırlatabiliyor. Balkabağı attığı yerde fırlıyor. Bunun çok özelliği yok. Diğer karakterimize geçelim. Karakterimiz Harley Quinn. Bu bir takla atabiliyor. Bir şey mi? Taklası çok süper.
Diğer özelliği de silah şak şu. Bir de sopası var şak. Diğer özelliği ben de bilmiyorum. Diğer özelliği ne? Dur, sanki biraz gördüm. Patlıyor bir anda. Bir anda patlıyor böyle hani. Ya da beni patlatan biri var. Beni patlatan biri var. <laughs> Yeniden göstereyim. Öyle diyor. Bak ilk özelliğini göstereyim, normal sopayla vurmak. Ay, Spiderman kaçtı. Diğeri de normal. Silah. Diğerini hala ne? Harbi patlamalı bir şey ya ya da. Evet, patlamalı bir şey, pardon. Hep palyaço çıkıyor, patlıyor, anladım. Diğer karakterimize çıkalım. Diğer karakterimiz Bay Dondurma. Çok garip ismi var. İlk özelliği neden yumruk? Bildiğin yumruk mu, orada koşma işareti var. Diğer özelliği silah vurmak. Diğer özelliği ise böyle Superman'le aynı, bak kendisi de orada. Evet. Bu hızlanıyor doğru. Dur. Silahla bir kafana vuracağım. Canı gidiyor normal. Diğer özelliği ise donduruyor işte. Yani bunları da akıl geçirebilirsiniz. Diğer karakterimize geçelim. Karakterimiz kum adam. Bak ilk özelliği şöyle işte uçabiliyor kum olarak. Diğer özelliği ise geri balyoza vurabiliyor. Diğer özelliği ise dev bir canavara dönüşebiliyor. Diğer özelliği ise kum atabiliyor. Dur. Bunların hepsini deneyeceğiz. Şöyle bir çocuk olalım. Normal özelliği ya. Flash çok gıcık bir şey. Şöyle balyoz vurunca adam yere yapıştı. Şöyle yapınca bunun aslında çok fark olmuyor. Bir de göreceğim. Bir, bir özelliği değişiyordu. Artık eline eline vuruyor. Şunu da kum atınca ne oluyor? Yemez.
Kum atınca ne olur onu göstereceğim. Ha, kum atınca canı gidiyor. Diğer karakterimize geçelim. Uzaylı gibi bir şey burada uçabiliyor. Uçuyor gördüğünüz gibi. Diğeri ise böyle ateş edebiliyor bir özellik. Diğeri de böyle yapıyor. Diğeri de böyle bir şey yapıyor. Diğeri de kendi yanına asker çağırıyor. Bu askerler size yardım ediyor. Ama uçtuğunuzda onlar da uçmuyor. Şurada bir Süperman var. Süperman'ı dövüyorlar bakın. Diğer özellik bu şu mıknatıs işareti olan mıknatıs. Bildiğiniz mıknatıs ama. Evet, yana çekiyor. O parlak yere çekiyor. Ya Flash'ta ben bir şey göstermedim. Flash duvarların içinden geçebiliyor. İşte bu da hasar veriyor öyle. İşte böyle bunun hasar veriyor. Diğer karakterimiz yok. Bu video bu kadardı.